Evet sevgili izleyiciler, bugün Bahçeşehir H bir'deyiz ve yanımızda
Yaşlı bir adamla röportaj yapıyorum ben.
efendim yılların eskitemediği, sizlerin efsane olarak bildiği Güllü ile birlikteyiz. on yedi sene ara verdik, on yedi sene ara verdik.
Şahane. on yedi sene ara vermemişim. on yedi saniye gibi geliyor bana.
Peki yeni yaptığımız albüm, e, parça ne diyeceksiniz?
Şimdi şahane.
Neler söyleyecek? Artı artı ben önce söyleyeyim.
Allah
E, Türk bayrağı kostümünüz bugün yirmi dokuz.
yirmi dokuz Ekim.
Evet, siz de buyurun.
Türkiye'm, doğum günün kutlu olsun.
Başka?
O kadar. Doğum günün kutlu olsun Türkiye'm.
Birazdan, birazdan yukarıda yeni parçanız da on yedi sene.
Şimdi hadi bakalım, Allah yazdıysa bozsun diyoruz. Çok seviyorum sizi.
Peki izleyicilerimize ne söylüyorsunuz?
Teşekkür ederim ama.
Neler? Projeler neler?
Proje devam edecek. Her ay bir Güllü şarkısı artık bundan sonra olacak.
Bu müjdeyi veriyoruz.
Asla yalnız bırakmam tabii ki.
O zaman izlemeye devam ediyorlar.
Canımsınız.
Kimi izliyorsunuz? Güllü izliyorsunuz.
Canımsınız.